Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşıma troll yapacağım. Şurada biraz troll yaptım. Gördüğünüz gibi birazcık. Ay gitti. Tamam. Aga. Ne diyor bakayım? 2 dakika bekle. Bir şey alacağım sonra dost. Ya. O çekeceğim. Kandıralım onu. <laughs> Evet arkadaşlar, karakterini aldı. Bakın şimdi ne yapacağım. Bakın. Karakterleri ben şöyle bozuyorum. Bakın havaya kaldırıyorum. Havada tüm lazerler gitti. Nereye? 12 dakika bekle. Ben de size güçlerimi göstereyim arkadaşlar. O 2 dakikaya gelirken. Bakın şunu ateşleyebiliyorum mesela. Sonra şuradan 999 yaptım. Yanıyor iyice bakın. Hatta bu daha fazla. Ama her yeri yanmıyor. Nasıl ben de bilmiyorum. Neyse. Bu ne lan? Hadi bakayım. Şu an yanıyor evet. Oha! Onu buraya mı çekmişiz? Yanıyorum. Ben de yanıyorum. Aa. Evet arkadaşlar. Yeniden girdim. Oo, bir bozukluk yaşandı da. Ya sen buraya gelme, git git. Çay iç. Yeri bile yukarı çık. Ne oluyor oğlum? Yerel son. Buna boşluk bloğu. Kendi hızımı arttırabiliyor mu? Kendi hızımı arttırmak istiyorum. Bu ne? Parça işaret ettim. Ne oluyor lan? Neyse. Ne oluyor lan? Oo, bunun arkadaşıma çok iyi troll yapılır ha. Nerede o? Nerede o ya? Gelmiş arkadaşlar, hemen trollerimize başlayalım. Merhaba kanka. Ben tıklayamıyorum. Alo. Heh. <laughs> Havaya uçuruyor. Şibili şibili. Sonra ben asker tuvalet aldıracağım. Şibili. <laughs> Ben ölüyorum. Ölüyor mu? Acaba neden? Dur bakayım. Seni bir renklere falan boyayalım kardeşim. O çok güzel oldu kardeşim. Çok güzel adam. <laughs> Çubuk. Çubuk musun lan sen? Beyler arkadaş. Oh, arkadaşım aslında çubukmuş. Ona troll yaptığımı söylemedim bu arada. Yeniden tıkladık. Videoya çekeceğim. Tamam. Şu an <laughs> kandırdım. Acaba yorumlarıma ne yazacak ya? Çok merak ediyorum. Acaba yorumlarıma ne yazacak? İnşallah küfür yazmaz. G-Man vs Titan Cameraman. Diyelim böyle yalandan. Yalan gözü. Yalan yalanı yermiş. Ben Titan Cameraman. Hayır. Hayır, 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 hayır. G-Man bakın aynı arkadaşım. Aynen. Oo, birazcık abartmış olabilirim. Abartmış olabilirim. Oha, ne oluyor? Oğlum. Evet, dünyanın en büyük. Bu ne lan? Sen <laughs> ya oğlum troll yapamıyoruz bunlardan adam gibi. Dur havaya falan kaldır. Sinir etmemiz gerekiyor böyle. Ta yok oldu. New G-Man. Tabii en iyisi o. En iyisi G-Man çünkü. <laughs> Neyse Astro falan o. Ne olur? Lan beni görenler ölüyor. <laughs> Lan gidemiyorum. Alo. Reset çekmem gerekiyor bir saniye. Oğlum beni görenler vefat ediyor. Ya ben hep aşağıya düşüyorum ha. Bunu elime aldıysam senin işin biter. Sonda troll olduğunu söyleyeceğim.
<laughs> Ya video da pek güzel olmadı ama neyse. Adam 75 parçaya bölünürse ne olur? Dur bakayım. Astro Titan'ın kamerama. Hadi bakalım. Ya yine aşağıya düştü. Sinirlenmesi gerekiyor. Ya ben oluyorum. Dur bir saniye, tam kıvamı gelmesi gerekiyor. Birazcık da adam gibi oynayalım ya. Hep troll yapmayalım lan. Ha bu yanan. Bir saniye. Hemen inşaat aletleri. Kaldırma. Şunu da doğru şöyle yapalım. Evet, artık bu çok sıcak. Şunları da kaldır be. Neymiş bunlar? Kaldır lan şunları. Git. Kaldır. Ben bunları istemiyorum. İstemiyorum sizi. Sıfata bak. Sen de istemiyorum. Lan. Kasma şehire gel. Şehir? Ha ben şehire gelemiyorum. Gelemiyorum. Şehir nerede? Dur bakayım. İsin lan. Ha. Evet şey oğlum ne kadar ahlaklı. Yok, ahlaklı ne alaka? Dur. Yalandan başlattım diyelim. Başlattım. Oha! Çok iyi role play yapıyor lan. Oha, orman çekici çok iyi oldu. Öldü. Salıncak çekiç mi?
Oha yalnız bu çok iyi roleplay yapıyor. Dur dur. Dur durdum. <laughs> Yalan kandırmaya başladık. Oğlum acaba yorumlara ne yazacak? Harbi çok merak ediyorum. Şimdi başka Astro gelecek. Sen burada kal. Tamam. Mesela bunu alayım. Dur bakayım ilk önce kafayı yükselt sırt. Yükselt yükselt. Hadi oğlum buna yok. Hemen ışık. Astro al. Küçük olsun. Astro al küçük olsun. Oğlum nerede? Bir saniye. Neyse ben ışınlanıyorum. Işınlan oğlum şu an. Ben de aynı. Şundan bak. Yanılıyorsun. Yanılıyor oğlum. Gibi deyip duruyor. Bu ne? Cidden kamerama o. Hemen. Hemen kardeşim. Oha beyler başkası da geldi. Hadi bakalım ikili troll. <laughs> Çok iyi olacak. Neyse bari Titan Team'e al. Kameraman al dediği için ahaha. Neyse iyi tam kamera alalım. Oğlum kamera alamıyorum. İşte Astro Talha Titan kameraman vs atacağız da. Beyler. Ben alamıyorum bir şey. Neyse reset atayım. Aldım beyler. Hadi bakalım. Merhaba Mahmut. İyi misin? Hayat. Lan yer silindi. Lan. <laughs> Oğlum yer silindi lan. <laughs> Oha oğlum dünya. <laughs> Dünyanın altı. <laughs> Gelin. Küçük karakter alın. Küçük karakteri alın. Neyse dans ediyoruz. Hoparlör ışını mı? Ha, hoparlör ışığını. Alfa tepe. Yok, çorak. Gelin çorak. Bir saniye. İkinci dans. Bırak nerede? Alo. Reddet. Reddetmek. Ha. Neredeyiz biz? Dark. Dark yapalım biz de. Dur bir saniye, sıra şimdi sende kardeşim. Demek benim istediğim karakteri almazsın he. Demek küçük bir astro almazsın demek he. O zaman yan. Sen kameramanla <laughs> alakası seviyesiz. Demek benim istediğim karakteri almazsın. O yanmaya başladı. Lan. Skip Base nerede? Alfa gelin. Bir de alfaya gidelim oğlum. Oğlum bura 66'daki harita. Kamera bası. O zaman Skibi bası yok. Kamera base o zaman Skibidi base yok. Görüntü işçi üssü. Çok güzel bir ismi var. Skibi base. Ne olacak? Tableti aldım. Niye? Ah kasıyor. Benimki hata veriyor. Evet. Aa, ses ne? Tablette bir şey yazıyor. Dur bakayım, base'e gezelim arkadaşlar. Bak, net telif yiyeceğiz. O yüzden durdurdum. Oo, şurada çalışmayan bir television var.
Çalışmayan television. Yeah. Aa oğlum biz harbi RP'ye kendimi kaptırdım ya. Troll yapacaktık. Bir saniye. Dur bakalım. Şöyle bir güzelinden troll yapalım ilk önce. Oh. Şunu şöyle. Kanka video bitti mi? Başlatmadım. Oğlum yalan atıyoruz ya, neyse. Bunu oğlum ne oldu lan buna? Değişti. Lan yeri sildim. Oğlum şimdi onlar gelince ne yapacak acaba ya? Çok merak ediyorum. Lan bunlar top top diyor. Evet top top dersin ha. Top top demeyin. Bakın burada yeşil ajan. Aa! Neyse video bu kadardı, bay bay. Arkadaşlar onlara troll videosu çektiğimi söyleyin. Su çekiyordum. Ha. Aa, kandırdım sizi. <laughs> Bakalım ne yazacaklar. Evet. O yüzden öldürdüm sizi. Gireceğim. Video yükleyeyim. Hadi bak oğlum harbi yediler.